Burada öncelikle ses kaydı da oluyor değil mi?
Here,
Şu an evet, yes. Yes.
all this you find where is the beer?
Yağlama için.
Huh. All in the machine every 2 months. Okay, 1, 2, not much. Because if you push much, you can break.
Çok fazla yaparsanız da diyor zararı var diyor yağlama. Sabit yatakların hepsini 2 ayda bir her şeyde bir iki kere fıs yapacak şekilde iki kere vereceğiz. Daha fazla vermeyeceğiz.
Okay.
Okay.
So, 4 months. Important is check this moving. Okay, it's not too hard. It's moving.
Çok sert hareket etmemeli diyor. Yani bunun testi, bu pistonun düzgün çalıştığının testi, elinizle ileri geri yaptığınız zaman çok zor açı ileri geri gitmemeli diyor.
Okay. And here same. Moving.
Yumuşak olmalı diyor boştayken bu hareketleri yapıyor olması lazım diyor.
Okay.
Okay.
Check that the clamp where you move, not have joke. Not have joke, it's moving.
Yes.
Now I try, yeah, a little bit. You have a little bit here.
I didn't understand.
Look.
So what I am going to checking right now?
For the moment it's okay.
Yes.
If you have some problem, you must do the maintenance to the clamp. You take down the clamp, you have the kit.
Is there any empty area in the hole maybe? It is playing inside.
Yeah. It's a joke.
Joke. Ha, joke dediği boşluk demek.
It's a space.
Boşluklar space, empty space on that time it is, yes.
It's a little bit used.
Tırnaklarda diyor eğer yataklarında boşluklar varsa diyor oraya bakmamız gerekiyor diyor. O yüzden o kontrolü o yüzden yapıyor. Yukarı aşağı sallıyor, sağa sola sallıyor. Yataklarında boşluk var mı onu kontrolünü yapıyor tırnaklarda.
Same for this.
Also bu tırnaklarda da aynı şekilde yukarı aşağı sallıyor.
If you block one and move, not much.
Bir tanesini diyor sabitleyin diyor. Tırnağın bir tanesini sabitleyin diyor. Ötekisini diyor yoklayın diyor. Yokladığınızda bir boşluk varsa ona bakım yapmanız gerekiyor diyor. O boşluğu gidermemiz gerekiyor. Tırnaklarda.
You check here. Here is okay. No have movement. Because if this have a movement, if use it,
Burayı sallayarak buralardaki boşlukları, buralardaki ve yukarıdaki civata boşluklarını kontrol ediyor.
okay.
There is also burada da var bir tane.
Okay.
Okay.